Büşra Hoca ile resim dersine hoş geldiniz. Ee, bugünkü dersimizde merdiven çiziminin nasıl yapıldığını bir kez daha anlatacağım. Şu şekilde evimizi çizdiğimizi farz edelim. Evet, şu kapımız. Önce öne doğru şöyle çizgi çektim. Sonra evin şu paralel çizgisinin doğrultusunda bir çizgi daha çekiyorum. Gördüğünüz gibi. Şuralar uzun oldu, silelim. Sonra bu çizgiyi aşağı indiriyorum her birine. Daha sonra bunları birleştiriyorum. Sonra bir tane daha uzatıyorum. Bunları yine birleştiriyorum. Yine aşağı indiriyorum. Birleştiriyorum. Bu şekilde şöyle istediğiniz kadar aşağı doğru uzatabilirsiniz. Kocaman bir merdiven oldu. Tabii bunun doğrultusunda ev havada kalamayacağı için evin de kenarlarını uzatabilirsiniz. Bu kadar basit.